Eskişehir'de yeni stadyumda, yeni Atatürk Stadyumunda sizlerle birlikteyiz. Az sonra ligin zorlu maçlarından birinin heyecanını sizlerle paylaşacağız ve ben Erdoğan Arıkan, yayında görevli tüm arkadaşlarım adına iyi bir maç olması dileğiyle yayınımıza başlıyoruz. Zorlu bir gün olacak iki takım açısından da ve bu zorlu günde Eskişehir'in yeni stadyumunda iki takım az sonra oyun alanına gelecekler, oyun alanına yürüyecekler. Bir yanda Eskişehirspor, diğer yanda Altınordu. Türkiye'nin, ülkemizin, ülke futbolumuzun köklü iki takımı bugün karşı karşıya gelecek. Biri seyircisiyle Türk futboluna damga vurmuş bir takım, Eskişehirspor. İşte Eskişehirli futbol severler takımlarını bu maçta da yalnız bırakmıyorlar. Özellikle de Türkiye'de Süper Lig maçlarının ortalamasını düşündüğümüzde Eskişehir'de stadyumun yaklaşık olarak yirmi bin ortalamaya, yirmi yirmi beş bin ortalamayla dolduğunu söylersek herhalde bu kentin ilgisinden de bahsetmiş oluruz. Çünkü ne yazık ki ülkemizin birçok güzel stadı, yeni stadı maalesef dolmuyor ve tabii ki kışın ya da diğer şartların da bunda etkisi var ama Eskişehirli futbol severler yeni statlarında da takımlarını yalnız bırakmıyorlar. İşte onlar ekranlara geliyor ve Bando S S her zaman takımlarının yanında olan ve maça büyük renk katan bir topluluk o. Diğer yanda ise Altınordu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Türkiye'nin en köklü kulüplerinden ve en centilmen takımlarından biri. Özellikle de son on yıldan bu yana artık Türkiye'de farklı bir takım görüntüsünde Altınordu. Onlar tam bir proje takımı ve onlar kendi öz kaynaklarıyla yetiştirip kendi öz kaynaklarından yetiştirdikleri futbolcularla yürüyen bir takım ve başkanları Seyit Mehmet Özkan liderliğinde gerçekten çok büyük bir projeye imza attılar ve genç oyuncularla hiçbir yabancı oyuncu oynatmadan adlarını T F F birinci Lig'e yazdırdılar. T F F birinci Lig'e kadar yürüdüler ve her zaman istikrardan, altyapıdan ve en önemlisi sistemden yana olan bir anlayışla yönetiliyor Altınordu takımı sayın seyirciler. Örneğin teknik direktörü Hüseyin Eroğlu. Yaklaşık on yıldan bu yana Bucaspor döneminden itibaren Seyit Mehmet Özkan'ın iki bin altı yılında Bucaspor'u aldığı dönemden itibaren birlikte çalıştığı bir teknik adam Hüseyin Eroğlu ve iki bin yirmi üç yılına kadar da sözleşmesi var. Altınordu Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu'nun. Türkiye gibi teknik direktörün çok sık değiştiği, çok çabuk değiştiği bir ülkede gerçekten iki bin altıdan bu yana çalışıyor olmak ve iki bin yirmi üçe kadar da sözleşmesinin devam ediyor olması herhalde bir teknik adam için en büyük mutluluklardan biri. İşte Eskişehirli futbol severler Eskişehir'in nasıl bir futbol kenti olduğunu ve Türk futboluna nasıl bir renk getirdiklerini bize bir kez daha bu güzel görüntülerle yaşatıyorlar. Gerçekten teşekkür ederiz bu güzel coşku için, bu güzel görüntüler için. Çünkü Türkiye'nin bu görüntülere, statlarda bu güzel atmosfere ihtiyacı var. Son zamanlarda büyük takımlar da dahil olmak üzere bu atmosferi çok fazla yaşatamıyor futbol severler ve umarız bundan sonra güzel ortamlarda futbolumuzun heyecanını birlikte güzel yaşarız. otuz üç bin kişilik bir stadyum ve bugün açık öğretim sınavları olduğu için stadyumda seyirci sayısının biraz daha az olabileceği iletildi bana, ama buna rağmen, bu soğuk havaya rağmen Eskişehir'de hava şu anda yaklaşık sıfır civarında. Bu soğuk havaya rağmen yine tribünlere koşan taraftarlar takımlarını desteklemek için hazırlar. Altın